Kardo Titan Eclipse tamam. Kardo. Lan ne oluyor? Öldü lan gerizekalı.
Bu arada ben sana kazayla vurdum korkudan. Arada çok korkuyorum ananı avradım. Jester var.
Nerede lan?
Slime da var.
Kardo Jester falan yok. Nerede? Ananı arvadını.
Aha. Abi çalmaya başladı.
Çalıyor. Çalıyor. Buradan mı lan? Aa buradan tamam.
Çıkabiliyorsan.
Kardo. Eclipse. Kardo.
Arkanda. Ya. Bu boru ne amına koyayım Mehmet, bu boru var ya götüne girsin.
Hangi boru lan? Bu ne ama Kardo ben alamam bunu içime. Kardo.
Geliyor, geliyor, geliyor. Oğlum kimin arkadaşını lan? Oğlum seni nasıl aldım? Zorn, zorn.
Kardo. Maalesef Kardo dikkat et mayın var diyecek vaktim yoktu.
Lan mayın. Kaçtım, kaçtım. Lan geliyor.
Kardo bu ses ne? Ananı s**eyim seni yedi değil mi? Ne oluyor oğlum?
Anasını s**eyim, mikrofon bok kokuyor. Sıçtım mı ben bunu? Bu ne amına koyayım? Güzel bir şey yok mu? Bu ne amına? Bu ne?
Bu ne ya? Böyle yer mi olur? Bu ne ya? Ananı arvadını Kardo. Kardo abi altıma abi. Abi orada bana bakıyor. Abi şu anlık bence saldırmıyor ya. Küçük kız, bir sıkıntı yok.
Bir saldırırsa kafam patlar. İki tane var.
Abi Kardo koş. Ölmüş lan.
Burada, burada, burada.
Nerede?
Öldürdüm. <laughs> Patladı amına. Hadi Duhan. La bu kim? <laughs> Oh, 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 oh.
Kardo ne oluyor abi? Ananı arvadını. Kardo Nutcracker geziyor ama burada. Ananı Bu ne lan, burası orta tarafa çıkıyor zaten. Her yer ortada bir... Bu ne lan? Ne oluyor oğlum?
We type N. Buldum burada bir tane.
Biz nereden, aşağıdan mı geldik biz?
Aşağıdan geldik biz.
O karşı kapı niye açık? Tamam, Nutcracker'a gidiyoruz abi.
Halledeceğiz.
Gördün mü? Ananı arvadını.
Mehmet.